Bu dizelerden şiirin yazıldığı dönemin zihniyetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi vatan var, toprak var, tarih var, yine tarih var gördüğünüz gibi. Ondan sonra cepheden cepheye gibi ifadeler var. Burada gördüğünüz gibi kesinlikle bir vatan teması var. Vatan sevgisi teması var. Bir bakalım. İnsanlar vatan için canını feda edenlere büyük bir minnet duymaktadır. Kesinlikle öyle. Çünkü diyor ki bu vatan diyor toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranların diyor. Cepheden cepheyi soranların bu vatan diyor. Bu vatan kendi uğruna mücadele eden insanlarındır diyor. Cevabım A şıkkı. Toplum vatan sevgisinin tarih eğilimiyle, eğimiyle sağlanabileceğine inanmakta. Hayır, çünkü toplumla alakalı bir şey yok. İnsanlarda güçlü toplumun ancak savaşlarda zafer kazanarak oluşacağı inancı var. Güçlü toplumdan bahsetmiyor. Tanrı buyurduğu için her insanın savaşması gerektiğine inanılmakta değil. İnsanlar Türk siyasi birliğinin oluşabilmesi, böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Cevabım A şıkkı. Bu şiirin şairi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Seni görüyorum yine İstanbul, gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare, ev ev, yol meydan. Geliyor boğaz içinden doğru bir iskeleden kalkan vapurun sesi. Mavi sular üstünde yine bembeyaz kız kulesi. İstanbul'a karşı bir sevgi yok mu arkadaşlar? Seni görüyorum yine İstanbul diyor. Gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare, ev ev, yol meydan, her şeyi gözlerimle görüyorum, kucaklıyorum diyor, kucaklıyorum diyor. Boğaz içinden doğru geliyor bir iskeleden kalkan vapurun sesi, mavi sular üstünde yine bembeyaz kız kulesi. İstanbul'a olan sevgisi dile getiriliyor. Cevabım A şıkkı. İstanbul'da e, geçim mücadelesi veren insanlara acımakta alakası yok. Geçmiş güzel günleri hatırlayıp üzülmekte, geçmiş güzel günleri hatırlamakla alakalı da bir şey yok. Büyük şehirden bunalmış ve memleketini özlemekte değil, yabancısı olduğu şehirde yalnızlık çekmekte. Bu da değil. Cevap A. İçerik ve biçim özellikleri dikkate alındığında bu dörtlüğün aşağıdaki şiir geleneklerinden hangisine özgü nitelikler taşıdığı söylenebilir? Sana çok şükürler olsun Allah'ım. Hayvan karşısında insan yarattın. Cemalin görmektir hevesim ahım. Akıl fikir verdin, iman yarattın. Allah, iman, insan olarak yaratılmak, bütün bunlar arkadaşlar dini tasavvufi halk şiiridir. Dini tasavvufi halk şiirinin diğer adı tekke şiir geleneğidir. Şöyle tekke şiir geleneği. Neden? Allah, insan yaratma, iman, cemalini görmek, Allah'ın cemalinden bahsediyor. Doğru.
Divan şiiri olsaydı daha çok işte gazel, kaside tarzı bir şey olurdu ve dörtlük olmayıp şöyle e, ikilikler olacaktı arkadaşlar. Onlar da bizim için beyittir. Garip şiiri olsaydı her şeyi reddeden bir şey olması gerekiyordu. Mesela Allah'ım yarattın, ahım yarattın. Burada kafiye, ses birlikleri görüyorsunuz. Ses benzerlikleri. Garip şiirinde böyle bir ahenk yok. Tanzimat şiir geleneği olsaydı içerik olarak vatan, hürriyet, hak, adalet gibi yeni e, temalar olmalıydı. Aşık şiir geleneği olsaydı aşk, sevgi gibi konular olması gerekiyordu. Bu da değil. Cevabım Bursa. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aramıza dağlar girmiş koskoca, meraklanma gönlüm dağlardan yüce. Bir değil, bir gün değil, beş gün değil, her gece yatağıma yatar yatmaz oradayım. Yalın bir dil var mı? Sade bir dil var, doğru. Redife yer verilmemiştir. Koskoca, yüce, gece oradayım, doğru. Ölçü ve uyak ahengi sağlayan ögeler olarak kullanıldı. Bakalım ölçü ve uyak var mı? Şimdi yüce, gece, şurada mesela e, C'ler görmektesiniz aynı. Dolayısıyla bunlar bizim için nedir arkadaşlar? Şöyle tam uyaktır. Yani uyak var mı? Var. Şimdi ölçü var mı ona bakalım. Hece ölçüsü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsü de var ve uyak da var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Şair sevdiğinden uzakta da olsa onu hiç unutmamakta. Aramıza dağlar girmiş olsa da diyor. Meraklanma gönlüm dağlardan yüce. Gönlüm dağlardan daha büyük, aşkım dağlardan daha büyük diyor. Doğru. Herkesçe farklı yorumlanabilecek kapalı bir anlatımı var. Yanlış. Anlatım gayet sade. Cevabım E şıkkı. Eleştirmenin böyle bir uğraş içine girmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bir şiirle ilgili değerlendirme çalışması yapmak isteyen bir eleştirmen o şiirin yazıldığı dönemin his, anlayış ve zevk bütününü de anlamaya çalışır. Yani kısacası o şiirin yazıldığı dönemin zihniyetini anlat, anlamaya çalışır diyor. Bakalım. Şiirin yazılmasına etkisi olan siyasi olayları belirlemek, sadece siyasi değil bu değil. Toplumdaki örf ve adetlerin şiirdeki yansımalarını belirlemek, bunların ikisi de çok dar kaldı. Bundan bahsetmiyor arkadaşlar. His, anlayış, zevk bütün demek zihniyet demek. Şiirin yazıldığı dönemin eğitim anlayışı değil, şiirin yazıldığı dönemin zihniyetini ortaya koy- koymak diyor. Doğru cevabım Denizli. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sopa sağ elde, kırık camlı fener sol elde. Boşalan yağmur iliklerde, çam, çamur ta belde. İşte karşımızda bizim yari kadimin yurdu. Bakalım var mı ışık yoksa muhakkak uyudu. Kapının orta yerinde ucu değnekli bir ip sarkıtılmış olacak bir onu bulsam da çekip. Açıversem iyi ama kapı zaten aralık. Bir olay şiir biçiminde anlatılmıştır. Doğru arkadaşlar. Çünkü hem şiir hem de bir olay var.
Doğru, açıversem iyi ama kapı zaten aralık diyor falan. Sopa sağ elde, işte e, kırık camlı fener sol elde. Hem hikaye gibi hem şiir gibi. Okurda estetik duygu uyandırma kaygısı yok. Çünkü hikaye özellikleri ağır basmakta. Eğer estetik haz uyandırma kaygısı olsaydı sadece şiir olurdu. Düz yazıya aktarıldığında özgünlüğünden bir şey kaybetmez. Doğru. E, metinde bir olay akışı da var. Kesinlikle bir olay, bir hikaye de anlatmış. Her okuyanın farklı yorumlayabileceği çok anlamlı bir metindir. Gayet sade ve tek katmanlı bir metin. Tek anlamlı, cevabım E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi şiirin dil ve imge aracılığıyla gerçekliği yoğunlaştıran anlatımına örnek gösterilemez? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Bunların ikisinde de arkadaşlar imge, dil ve yoğun anlam söz konusu. Çünkü gerçekten bir merdivenden çıkmaktan bahsetmiyor. Orada arkadaşlar yoğunluk, derin anlam var. Ya da e, demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan derken ölüme giden yoldan bahsediyor. İkisinde de derin bir anlam ve imgesel mecazlı söyleyiş var. Bir lamba hüznüyle kırıldı altın ufuklarda akşamın güneşi. Lambanın hüznü, akşamın güneşinin e, işte kırılması gibi burada da var. Bunu da eliyoruz. Bugün ben bir güzel gördüm, bakar cennet sarayından, cennet sarayından ölmüş birini kastediyor olabilir. Güzel gördüm derken güzel kızdan bahsediyor ama orada da imge dolu e, ifadeler var. Yalnız sana yazıyorum bu şiiri, istersen bir şiir gibi okuma derken gayet basit, sade, imgesel ve mecazlı söyleyiş oldukça az. Cevabım E şıkkı. Bu dörtlüğün teması aşağıdakilerden hangisidir? İçme ilk yudumda zehirler seni, bahtın kaderini döktüğü şarap. Her akşam koynunda uyutur beni, her sabah alnımdan öper ızdırap diyor arkadaşlar. Şimdi bahtın kaderine döktüğün şarap diyor, içme seni zehirler. Her akşam koynunda uyutur beni. Değil mi? Her sabah alnımdan öper ızdırap diyor. Sevdiğine duyulan özlem mi? Vatandan ayrılık mı? Hayır. Ölüm korkusu da değil arkadaşlar. Kader diyor. Kader yani talih. Tamam. Geleceğe duyulan umut değil, kötü talihten şikayet. İçme diyor. İlk yudumda seni zehirleyecek. Bahtın kaderine döktüğün şarap. Yani senin talihin yok. Başkası içer bir şey olmaz ama sen içersin zehirlenirsin. Çünkü senin talihin kötü, kötü talihten şikayet, cevabım C. Aşağıdaki dizelerin hangisinde gerçeklik dönüştürülmeden verilmiştir? Yani olduğu gibi verilme. Yani söz sanatı yok, imge yok, hiçbir şey yok.
Ayrılığın bir ağrıdır vurur şakaklarımda ve büyür gözlerimde bir okyanus kadar. Gözlerimde bir okyanus kadar büyümesi, varlığının bir ağrı olup şakaklarıma vurması imgesel anlatım, söz sanatı ve mecazi söyleyiştir. Buna eliyoruz. Şu dağları kara duman bürüdü. üç yüz altı, beş yüz yayan yürüdü. Burada gerçeklik olduğu gibi verilmiş, hiç dönüştürülmeden verilmiş. Cevabım Bursa. Soluğun bir kuş gibi uçuyor ellerine, soluğu bir kuşa benzetti. Burada da var. Senin yüreğin bir kartal, senin yüreğini kartala benzetti. Burada gerçeklik olduğu gibi verilmedi arkadaşlar. Mecazlı söyleyişlerle verildi. O sahibinin sesi, gramofonlarda çalınan şey incecik melankolisiymiş yalnızlığının. Yalnızlığının melankolisi burada da var. Cevabım Bursa. Bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İçimden hep iyilik geliyor. Yaşadığımız dünyayı seviyorum. Kin tutmak benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız pulsuzum. Ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum diyor arkadaşlar. Şimdi umut dolu değil mi? Gelecek güzel günlere inanıyorum demesi umutlu olduğunu gösteriyor. Bu benim anahtar kelimem olsun. Sevdiklerini özlemekte, çocukluğuna özlem duymakta değil, kendini yalnız hissetmekte değil, mutlu ve geleceğe dair umutludur. Cevabım Denizli. İlgisizlikten dolayı hüzünlüdür. Bu da değil. Cevap Denizli. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her şey insanla güzel, doğan güne karşı gerinen evler, mavi rüzgarın koştuğu sokak, insan olmazsa kötü resimler gibi lacivert bahçelerde başlayan bahar. Serbest ölçüyle yazılmış arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere bantlarla yazılmış. Zaten bentle yazıldığı için serbest ölçüdür. Şöyle dörtlük olsaydı bir, iki, üç, dört. O zaman hece ölçüsü diyebilirdik ama serbest ölçü doğru. İnsana özgü nitelikler doğaya aktarılmıştır. İnsan olmazsa kötü resimler gibi lacivert bahçelerde başlayan bahar, mavi rüzgarın koştuğu sokak diyor. Mesela koşmak insana aittir. Burada mavi rüzgar arkadaşlar kişileştirildi, kişi gibi düşünüldü, doğru. Konuşma dilini yansıtan yalın bir anlatımı var. Sade bir anlatımı var gördüğünüz gibi zaten doğrudur. Belli bir uyak düzeni yok. Şimdi hece ölçüsü olmadığı için, dörtlük nazım birimi olmadığı için belli bir uyak düzeninden bahsedemeyiz zaten. Konusu insanın doğaya karşı ilgisizliğidir. Hayır arkadaşlar, zaten mavi rüzgarın koştuğu sokak diyor. İnsan olmazsa kötü resimler gibi diyor mesela. Tam tersi aslında doğaya ilgisizliğinden bahsetmemiş. Cevabım E şıkkı.